Evet, başladı.
Evet. Arkadaşlar, bugün Türkiye'nin en büyük aquaparkına geldik. Türkiye'nin en büyük şuradaki kaydırağı. 406 Metre uzunluğundaki kaydırağı bineceğim.
Adaland.
Annem de beni çekecek. Az önce şuradaki 3 tane de en hızlı kaydıraklardan kaymışım bu arada. Ondan sonra şimdi arkadaşlar şuradan terimi de alacağım. Ondan sonra 400 metreliğe gidiyoruz.
Gidiyordum abi.
İyi misin? Annemle belki bugün kaydırabilirim 400 metreden.
Toprak, çok güzel bura.
Evet. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve burası Kuşadası'nda. İsmi ne acaba?
Adaland.
Ha, Adaland'dayız. Buraya arkadaşlar Delimine, Marul Kafa. Ondan sonra Ozan Kuşçu, Enes Batur hepsi geldi buraya. Şöyle uzun bir merdiven var.
Baksana.
Çok uzun arkadaşlar.
Şimdi
Yani bir apartman, küçük bir apartman uzunluğunda.
işte Adaland.
Çok güzel. Arkadaşlar, 3 kaydıraktan da kaydım. Gri, yeşil, mavi çok güzeldi hepsi. Şimdi 406 metreliğe gidiyoruz. Türkiye'nin, tekrar diyorum, en uzun kaydırağı, korkuyorum.
Korkma yok. Adrenalin.
Simitten kayacağız. Simitten de daha hızlı kayılıyor.
Bak Toprak.
Evet.
Başlangıcı bura.
Arkadaşlar.
Ama en büyük olan daha yukarıda.
Evet. Anne gel şuradan terliğimi alalım.
Tamam. şimdi kapatıyoruz.
Evet, videoyu durdur. Durdur.